Savaş komutanı başlıyor.
Evet canlar, bugün rastgele ordularla birlikte savaş komutanlığı yapacağız.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi amacımız ne biliyor musun? Bugün istiyorum ki bir şey olmasın, hikaye olmasın, biz yerleştirelim. Mesela buraya sopalıları koyalım. Yani deneme oyunu gibi bir şey düşünebilirsiniz canlar. beş tane sopalıya karşı beş tane mızraklı koyacağım.
Aa, mızraklılar sopaları çiğ çiğ yer.
Ya bildiğin oyunu biz canlar kontrol edeceğiz. Yani rakibi de biz seçeceğiz. Ee, karşın onun <laughs> karşı rakibini de biz seçeceğiz. Bak.
Ama var ya, bu mızraklılar bizi çiğ çiğ yer.
Ve şunu da yapabiliriz. Mızraklar mı diyorsun? Ben de sopalılar diyorum, biliyor musun? Ve güzel bir canlar challenge de olabilir aslında. Şu an aşağı güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Sizce sopalılar mı mızraklar mı yenecek?
Ben mızrak diyorum.
Ben de sopalılar diyorum. Niye biliyor musun? Mızraklar tutturamıyor ya. Şunun tipe baksana. Şunun tipe bak, çipil çipil gözleri var bak. <laughs> Tutturamıyor bu. Bu tutturamıyor.
Gözler böyle kıp.
Bu attığında vuramıyor. Tam öyle atarken kapatıyor gözünü, tutturamıyor. Deniyorum.
Bak yukarıda diyor ki aşk olsun abi diyor.
<laughs> Hayır. Ve paralar da var bak. üç yüz elli sopalılara karşı altı yüz mızraklılar. Ama ikisini de beşe beş. Başladı. Dur sakin. Sakin.
Atın.
Ne yaptınız siz?
E, e mızrak bitti.
Bir sopalı kaldı. Mızraklar tutturdu hepsini. Ama bunu tutturamazlar. Tutturamıyorlar. Bir şey söyle tut.
Ve görüyorsunuz ki canlar, ben kazandım.
Tamam, sopalılar elendi. Sopalılar elendi. Sopalıları çıkarıyoruz dostum. Sizi sil. Sil. Şu an mızrakları yenecek rakip arıyoruz.
Videonun başında mızraklı yazan, yani benim yanımda olan canlar hep birlikte kazandık.
<laughs> Şimdi mesela beş tane sopalı şey beş tane taş atan mı? Bak şöyle ellerinde kocaman kocaman da taşlar var. Bak beş tane taş atan mı? Ata, gösteremiyorum ki.
Taş atan neredesin? Heh.
beş tane canlar taş atan mı çipil çipil gözleriyle, yoksa beş tane mızraklı mı kazanacak? Tam şu anda videoyu durdurup yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben taş atan diyorum.
Ben mızraklılar diyorum.
Hayır, mızraklılar bunu yenemez. İmkanı yok. Bak taş atanların parası sekiz yüz, mızraklar altı yüz.
Hadi bakalım.
Başlattım savaş, dur. Mızraklar görmek istiyorum. Aa bir dakika, oyun kızıştı. üç tane taş atan kaldı, dört tane mızraklı kaldı.
Hadi, hadi.
Hayır, mız önce mızraklar mı atacak?
Hadi mızraklılar.
iki tane kaldı, bir tane kaldı.
Hadi.
<laughs> Hayır.
Woo!
Mızraklılar yeniyor hepsi. Şu an mızraklar birinci gidiyor. Taş atanlar gider misiniz lütfen dostum?
Mızraklılar diyen canlar canımsınız.
Şimdi beş tane kalkanlı mı? beş tane mızraklı mı yenecek? Oyun bayağı eğlenceli bir hal aldı.
He.
Şimdi bak.
He, tamam. Bu şekilde ben kalkanlılar diyorum.
Ben de kalkanlar diyorum. Canlar da aşağı güzel bir yorum yazsın canlar. Bak unutmayın lütfen.
Ben çünkü mızraklılar atacak, kalkanlılar tutacak.
Kesinlikle kesinlikle. Kalkanlar rahat bir şekilde yenecektir.
<coughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Başlatıyorum başlatıyorum.
Başlat.
Bak altı yüz mızraklılar, dört yüz kalkanlar.
Parasına bakma kardeş, biraz önce sekiz yüzü yendik.
Bir dakika dur, göremedim. Göremedim ama mızraklar bir şey yapamadı. Şu an bak hepsi hayatta. Ay bir şey söyleyeyim ama mızraklara da zarar veremiyorlar böyle.
Al. Al.
Ne olacak?
Ama kendileri de zarar görmüyor ki.
Kim yenecek? Aa, üçe ya hayır dörde bir kaldılar şu an.
Ay. Bak kalkanlılar yendi.
Şu an kalkanlar birinci olarak devam ediyor canlar. Bakalım devam ediyoruz.
Yani görüyorsunuz.
Mızraklılar oyunumuzdan siliniyor dostum. Mızraklıların karşısına mage geçiyor. beş tane mage. Mage'in ne yaptığını hatırlamıyorum ve mage'in parası bin beş yüz tutuyor.
Ha. Tam tutuyor olabilir de bence Mage yenecek.
Ben de mage diyorum canlar. Mage rahat bir şekilde yenecek diyor. Ay bir dakika. Yanlışlıkla şuraya bir mage daha koy. Neyse kırmızılara ekstra mage verdim.
Baksana hobilik diye patlattılar ya.
Yanlışlıkla kırmızılara bir tane mage verdim ama rahat. Arkadan patlatırsa oyun kızışır.
Bak bak geliyor.
Hayır bir dakika.
Patladı.
Tam dostum bir dakika.
Patladı patladı bak.
Mage'ler rahat bir şekilde yendi canlar. Bakalım rakipler değişik hal alıyor.
Ya benim kafa var ya zehir zehir.
Sen şimdiye kadar hepsini tutturdun değil mi? Sen savaş komutanı olabilirsin. Şimdi çift baltalılar mı?
Ben aslında komutan olacaktım da iki santimden almadılar beni.
<laughs> Şimdi çift baltalılar mı? Ve iki bin para harcadık. Mage'ler mi? bin beş yüz para harcadık.
Match.
Ben çift baltalılar diyorum. Bak.
Match.
Bak çift balta tiplere bak. Ellerinde iki tane balta var.
Match match.
Çipil çipil gözleri var yine. Bence kesinlikle şey yenecek ya. Baltalılar yenecek. Canlar tam şu anda siz de yorumunuzu aşağı yazmayı unutmayın.
Match match.
Savaşa başlattım ve yakınlaşıyorum. Bir şey söyleyeyim mi?
Bu match.
Mage'ler yenemiyor. Baltalılar mı? Kim yendi?
Daha evet baltalılar yendi be.
Yani bence de aynen baltalar yendi zaten diyormuş. Kırmızı takım yendi, mavi takım yenildi. Baltalardan bak hiçbir şey olmamış biliyor musun? Baltalılar ayağa bile düşmüş, şey yere bile düşmemiş.
Ayağı bile.
Ayaklarına taş bile değmemiş. <laughs> Tamam, bu sefer ben tutturdum, sen yenildin.
Baltalılar ayağı bile düşmemiş o kadar. Tamam bir evet bir kere e, kaybettik.
Peki beş tane beş tane
Ya bence bu bir soru değil.
fil mi mamut mu daha doğrusu canlar? Şey mi? Ee, taş ata ya çift baltalılar mı?
Bence bu soru bile değil.
on bir bin paraya iki bin para. Bak bir dakika, filler geliyor dostum.
Bakalım ne yapacaklar. Bak bitti.
Bence de bitti. Filler artık baktı ki rakip bulamadı, kendi kendileriyle uğraşıyorlar.
Siz ne yaptınız? Birbirinize mi girdiniz? Ne yaptınız ya?
Şu an filler hiç anlamadı bile canlar. Tamam.
Yani onlar boynuzları birbirine girdi bence, böyle böyle yapıyorlar.
Tamam, filleri siliyorum. Bence de. Şimdi artık ikinci şeye geçelim. Farmerlarımıza geçelim. Bu şey sanırım sadece heal atanlar.
Hadi bakalım.
Ve karşılarında da şey olacak, mızraklar olacak. Bir dakika dostum, bir dakika, yakından görmek istiyorum. Bunlar sanırım can yükseltenler canlar. Bir dakika şöyle yaklaştıracağım bak. Bunların aslında bir silahları yok. Yani yenme şansları yok.
Ee siz boş adamsınız bence.
Bunlar mızraklılar bak. Mızraklılar yenecek. Sen ne yapıyorsun öyle?
O bir de böyle burasına koymuş.
<laughs> Uyuyor böyle.
Abi benim biraz uykum var da.
Canlar savaşı başlatıyorum.
<laughs>
Bence rahat bir şekilde mızraklılar yenecek. Çünkü karşı tarafın karşı tarafın hiç gücü yok bak.
Kalkıp gelip. Aa bitti işte.
Bence de bitti savaş.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Aa onlar kalktı.
Aa.
Bir şey söyleyeyim mi?
Falan diyor.
Hiç beklemediğimiz şeyler oluyor. Şu an zarar veremiyorlar ama yenilmiyorlar da.
Küçüldüler. Bak gitgide küçülüyor bunlar.
Bir dakika, zarardan veriyorlar mı? Hayır. beş tane mızraklı var. Savaş devam ediyor.
Bak ço- çocuk gibi oldular. Daha sırsıllanıp duruyorlar.
Bunlar küçüldüler. Tam bir tane kaldı ama atlıyor. Kafasına mafasına atlıyor ama zarar veremedikleri için yenildiler canlar. Tamam, bunları siliyorum.
Yani beklediğimiz, evet beklediğimiz hamleler bunlar.
Şimdi karşısına beş tane rakip koyacağım canlar. Bakalım yenebilecekler mi? Bunlar ne bilmiyorum.
Play, play.
Aa bunlar şey. Ee, ismi aklıma gelmedi ama tiplerini hatırlıyorsun değil mi bak?
Aa evet, ağaç kovukları bunlar.
Ağaç kovuklarındaki ellerinde sopalılar. Sence hangisi yenecek?
Bence ağaç kovukları, çünkü ağaç kovuğa mızrak girmez.
Ben öyle mi diyorsun? Ben mızrakları düşünüyorum. Bence mızraklılar yenecek.
Ve ağaç, ağaç kovuğundakiler diyorum.
Canlar siz de aşağı yorum yazmayı unutmayın. Ben de mızraklılar diyorum. Hemen yaklaşmak istiyorum şöyle.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bak.
Aa evet. üçe bir kaldılar.
Arr, diyerek.
Hayır üçe bir mi? üçe bir aynen.
Arr.
Hayır ikiye üç. Kızışıyor mu ortalık? Bir dakika ikiye ikiler.
Aa, hayır, hayır.
ikiye iki kaldılar. bire bir kaldılar. bire bir kaldılar.
Hayır, indir onu, indir onu.
Hadi dostum. Kim yendi? Blue takım. Mızraklılar yendi.
Biri bir de neden yeniliyorsunuz?
Hayır. bire birde yenildiler.
Neden yani?
Ben çok şaşırdım.
Başa baştınız aslında.
Mızraklılar geldi. Bir dakika dostum, mızrakların karşısına bu pot atanlar gelecek. Ama yani zarar vermiyorsa eğer potları, bak şunlar. Zarar vermiyorsa bir işe yaramaz. Ye veriyor mu?
Aa, uzaktan bitirdi işlerini.
Ha vermiyor. Ayağa geri kalkıyor bunlar.
Baksana beyinleri dönüyor.
Tamam da dönse de zarar veremiyorlar. Ayağa geri...
Bak.
Veriyormuş. Hayır o şeyler yendi.
Çat çat çat.
Pot atanlar yendi canlar. Bu çok ilginçti. Bir dakika o zaman şu mızrakları artık alıyorum.
Artık yenildiniz.
Pot atanların karşısına büyük oraklıları koyuyoruz ama kimin yeneceğini sen de ben de tahmin ediyoruz bence. Bak.
Hadi bakalım.
Bak.
Görelim.
Bak bunlar çok rahat yenecek.
Abla saçını örmüş de gelmiş ablam benim.
<laughs> Bence rahat bir şekilde yenecekler. iki bin beş yüz paraları var. Karşısında pot atanların da bin yedi yüz parası var canlar.
<coughs> Attılar.
Şöyle yaklaşmak istiyorum. Pot attılar.
Attılar.
Ama bir tane orakla vururlarsa işler çok kızışacak.
Bayıldı.
Bir dakika yen- yenilirsiniz dostum ya.
Gelişe bak.
Hayır sizin hiç şansınız yok.
Bak bir, iki, üç diye.
Hayır hayır. Tek hamlede mahvediyorlar bak, tek hamlede.
Tamam bittiniz. Attınız ama kafamız yerine geldi diyorlar.
Aynen aynen. Çok rahat bir şekilde yenildiler. Şimdi pot atanların karşısı şey mızrak. Hayır ya, bu şeylerin, oraklıların karşısına ne koyuyorum biliyor musun?
Orak orak. Taş atalım.
Arabanın içinde mızraklı koyuyoruz beş tane. Bunun beş bin parası var diye.
Arabanın içinde mızrak mı atıyoruz karşı?
Evet baksana tiplere. Tipleri çok güzel bak.
Adamları mı atıyoruz?
Evet arkalarında da <laughs> süren var bunlara. Ve bunlar çok hızlılar biliyor musun?
Yok artık.
Bak hemen takip edeceğim.
Tabii ki kimin kazanacağını herkes iyi biliyor.
Bak bak bak. Çok hızlılar. Ben onu söylemeyi unuttuk ama arabalar rahat bir şekilde kazanacaktır.
Yani.
İnşallah. Emin değilim.
Basa üstlerinden geçiyor.
Şu an olay çok karıştı.
Oraklılar var ya.
Oraklılar mahvetti.
E bir tane kaldı.
Oraklılara hiçbir şey olmadı.
Gitti.
Oraklıların beş, dördü de hayatta.
Bak kolunu tuta tuta geliyor.
Botu bu.
<laughs> Canlar orak, oraklar hayatta kaldı, inanamıyorum.
Çok değişik sesler çıkıyor.
Şu an
Demek ki neymiş? Oraklılar da güçlüymüş.
şu an bunların karşısına ne koyduk biliyor musun? Ben bilmiyorum, bakacağım.
Kartal kanatlılar.
Bence de kartallı adamları koyduk. Ellerinde de kartal var yalnız. Bunlar ne yapıyor?
Bunlar sanki karga gibi ama yine de sebilirsin.
Karga da olabilir. Ne yapıyorlar merak ediyorum. Paralar çok pahalıymış.
Aynen, ne yaptıklarını bilmiyorum. Oo, kuşatıyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Yenilecek bence oraklar. Yenildiler bile.
Kuşa, kuşatmak böyle bir şey mi?
Hayır ya.
<laughs> Kuşatıyorlar.
Yenildiler rahat bir şekilde. Bunlar yenildi direkt. Rakip kalmadı mesela karşısına.
Ya esprime hiç dokunmuyor bak. Hiç üstüne basmıyoruz.
Şimdi. <laughs> Esprine mi?
Gülmüyor da.
Kuşatma, anladım kuşatmak esprini.
Kuşatmak dedim. Bence anlamadı ya.
Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun?
Canlar keşke karşımızda siz olsaydınız da böyle söylediğim zaman güldüğünüzü falan duysaydı.
Hayır, aklıma ne geldi son anda biliyor musun? Bu mamutları, yani birincinin kazananıyla ikincinin kazananını yarıştırmak geldi. Mamutlar on bin, kuşatanlar altı bin. Bakalım kim yenecek.
Mamutları kuşatın bakalım.
Kuşatacaklar.
Mamutları kuşatın.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir zarar vermediler mamutlara. Rahat bir şekilde yenilecekler. Oyunun kazananı bu filler olacak, mamutlar olacak.
Ee, gitti kuşatanlar. Yok oldu kuşatanlar.
Bence canlar bu şekilde rakiplere devam etmemiz gerekiyor. Bak burada kılıçlılar var. Bak görüyor musun? Okçular, yaycılar. Ya farklı farklı bir sürü ırk ve bir sürü silah var. Daha da değişiyor oyun, biliyor musun?
Daha başka neler var?
Bak şuraya birkaç tanesini koymak istiyorum. Bunları da kapıştıracağız.
Oh, yeah.
Canlar sevdiyse bunları da kapıştıracağız bak. Canlara göstereyim, en azından trailer olsun bak.
Hepsinden birer tane.
Bak görüyor musun? Mesela bunlar da birbirleriyle kapıştıracağız. Ama kuşatanlar da fena değil biliyor musun? Direniyorlar.
Bak bu ne yapıyor? İpi atıyor, çekiyor.
Dostum ne yapıyorsun?
Arkadan geldi. Attığını gördün mü?
Gördüm ama kırmızı takım yenildi son anda.
Çık yap.
Canlar bence devamı gerçekten gelmesi gerekiyor. Tam şu anda Oyuncu Aile kanalına abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın.